Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Bizlere soracak olursanız şükür iyiyiz. Biz bugün sizlerle beraber yaprak sarması yapacağım. Bu da küçük herhalde ya.
Oh, benim elimdeki daha küçük. Ne kattın içine anne?
Ne kattım? Bulgur kattım. Pirinç kattım. Baharatlardan attım. Pul biber, karabiber, nane, kimyon, kırmızı biber, birazcık yağ
Harcın içine yağ döküyorsun.
kattım. Evet, azıcık iyi oluyor. Salça bir yemek kaşığı, bir tane soğan, birazcık da kıyma. Ondan sonra yoğurma işlemine geçtik. Yoğurdum.
Aslında harcı atarken çekecektim de arkadaşlar şarj yoktu. Çekemedim.
Nasip. Artık bir daha. Nasip böyleymiş.
Ay, düştü.
Kaçıyor. Sarma resmen bizden.
Bu yaprak ekşiymiş.
Ha.
Bu senin değil mi bu yaprak?
He, yeni yeni. Yeni. Belli zaten, baksana.
Şöyle arkadaşlar biraz tepsiyi görün.
Tepsi uzakta mı kalıyor?
Tripodun başından oluyor hep bu.
Ha, iyi.
Şöyle daha iyi sanki. Seni biraz uzağa alacağım. Böyle daha iyi mi görünüyorum bak kendi?
Hı, evet. Baş. Hı, tamam. Oldu.
Böyle iyi.
Ayarlayamadık.
Başından hep tripod.
Hmm. Kimin okundu?
Hazırla evet derken
Yani.
saatler çabuk geçiyor.
Eyvallah. Günler kısa artık. Kış saatleri.
Eskiden de bu kadar hızlı zaman geçiyor muydu anne?
Tabii tabii canım.
Sen kızken.
Oo, daha iyi geçiyordu o zaman. İyi, inek var. Köy işi bitmez. İneklere bak. Yemek. İki öğün, üç öğün.
Tabi o zaman kalabalık aileler oluyor tabi de o zaman.
Kapı süpür, baca süpür. İyi, tabii. Hiç bitmezdi. Köy işi biter mi? Hele ineklerin doluluysa yemektir, inektir hiç anlamıyordum zaten. Zoba yak. Biraz akşamlar işte.
Oturuyordum.
He.
O zaman televizyon izliyordunuz değil mi?
He. El işi örerdik. Televizyon izlerdik.
Tabi daim o zamanlar küçüktü.
İyi he. Tabii canım. Okuyordu dayım daha o zamanlar. Okula gidiyordu. Eski günler daha bir güzeldi ya. Şimdi ne pişirdiğinden lezzet alıyorsun, ne bir yediğinden. Hep hormonlu ne olacak?
Eskiden en güzel şey neydi mesela? Şimdiye kıyasla.
O. Eskiden mi? Eskiden
En güzel oruç.
ne bileyim, oruçlar çok iyi geçerdi. Bayramlar çok iyi geçerdi. Böyle hevesle yani bayramlık alırdık, giyerdik sabahları, giyinirdik. Büyüklerin ellerinden başlardık. Akrabalara giderdik.
Eski bayramlarla eski oruçlar şu an hiç yok. Hiç yok. Çok güzeldi o günler. Şimdi nerede öyle oruç?
Dedem biçere gidiyordu.
He.
Yazları.
He. Tabii.
Siz evde.
Aynen. Biz de yolmalara giderdik yazın. Anneannenle.
Yani tarlaya.
He. Tarlaya yolmaya giderdik. Nohut, mercimek. Onlara giderdik.
Parayla ne alıyordun o parayla?
Kendi ihtiyacımızı görüyorduk. Ne alalım? Şeker alıyorduk, çay alıyorduk. Eben birleştiriyordu. Anneanne. Kendimize kalırsa alıyorduk bir üst falan. Kalmazsa hiç yok. Ya o zamanlar ateşte pişiyordu yemekler.
Evet. Senin anneannen biz her zaman giderdik.
Hı.
Ocakta böyle kapkara <laughs> tencereler olurdu.
He. Evet.
Oraya başına otururdu.
He.
Hep orada pişirirdi.
Aynen.
Evlerin içinde de oluyordu anne eskiden ocak.
Tamam oluyordu evet. Bizim de vardı.
Senin anneannenin öyleydi. Ben anneanneni bildiğim için tek.
Hı. Ya o ateşte patlıcan olsun, yeşil fasulye olsun. Ne bileyim hepsi lezzetli olurdu.
Ve de sofraya konduğu gibi bitermiştir.
Ne aynen kapış kapış gidiyordu. Çerez gibi. Lezzetli oluyordu. Şimdi hormonlu ondan mı ne bileyim eski tatlar hiç yok. Tat alamıyorum ben. Her şey bol ama lezzetli değil eskisi gibi. Eskiden güzeldi her şey. Çok.
Öyle. Ben en çok anneanneni bilirim. Hep şeyin başında.
Hmm. Evet odunla.
Ocağın başından hiç kalkmazdı odun. Elinde bir değnek. Pişirirdi.
Aman işte onun da yemesine doyum olmazdı.
Eski zaman.
Ya.
Başka.
Lezzetli olurdu.
Bir de kalabalık ya anne ondan.
Şimdi patlıcan falan ne bileyim pişiriyorsun, alıyorsun. He var çok. Kış kış var, yaz yaz var.
O zaman belki yoktu, o yüzden öyle tatlıymıştır.
He tabii kışın olmazdı. Evet. Kışın olmazdı. Yazın olurdu. Ne bileyim kapış kapış giderdi ya. Bir pişerdi yani. Bir de ayran yapardık yanına.
Ayran tabii köy yoğurdu olunca.
He. İnekli tabii ineğimiz vardı. Nasıl giderdi?
Ama şimdi ise patlıcan kış var yaz var ama bilmiyorum, eski lezzeti alamıyorum ben.
Okul zamanında öğlen yemeği ne yiyordun anne sen?
<laughs> O zaman da var. Valla patates salatası.
Hmm.
Babaannem şey yapardı. Yahni yapardı. Mercimek yahnisi.
Çorba yani.
Evet, çorba. Onu yapardı. Onu yerdik. Patlıcan kurusu. Yeşil fasulye kurusu. Nasıl yerdik ama.
Hı.
Babaannem eski kalaylı şey tepsilerde bir yapardı bir tepsi. Valla okuldan gelirdik sanki çayla beraber kapış kapış giderdi. Ha hindi de patates çok.
İşte.
Kapış kapış filan değil. Şurada yemiyorum bile yani patates salatasını bir yapıp da doğru düzgün. Yani.
O zaman da yetmiyordu.
He o zaman kapış kapış kaşıkla ya yufkayla yediğin gibi okula gidiyordun. Ha o zamanlarda çerez falan yoktu ki Zeynep. Nerede çerez iç. Cebine bir
Babam hep der ya yarım elma.
yarım elma, yarım ayva. Paran yettiğince alırdık.
O kadar para yetiyormuş demek ki.
He al, yarım ayva alırdık, yarım elma alırdık. Paran yettiğince alırdık. Ne yapalım? Annenle bir şey yapardı, bizde kavga derler.
Buğdayın şey hali. Saçta değil mi?
Evet, onu yapardı.
Karıştıra karıştıra.
Arpasını yapardı, buğdasını yapardı, bulgurdan yapardı. Üç çeşit yapardı. O bizim çerezimizdi. Üç tane ayrı ayrı. Helkelere de kordu. Tamam, biz okula giderken ceplerimizi doldururduk.
Cebinizde. Teneffüste yiyorsunuz.
He, teneffüsü çıktıkça yiyorduk. O da bizim çerezimizdi işte eskiden.
Ayakkabı da şey. Siyah o ne diyorlar ona anne?
He, kara lastik.
Ha, <laughs> kara lastik.
Kara lastik.
Ya da mavi var ya o delikli.
O yazın.
Hı.
O yaz ayakkabımızdı. Mavi delikli.
Hmm.
Kışın da kara lastik giyerdik. Hiç de güzel değildi ama o ayakkabılar. Kayardın.
O zaman o güzelmiş.
Çeşmeye suya giderdin. O buzun üstünde düşün.
Tabi eskiden evlerde de su yoktu. Gidip su dolduruyordunuz değil mi siz bidonla?
He, eşeklerine getiriyordik. Altın kaymaç oluyordu. Çeşmeye de giderken buz tutuyor her yer. Vıcıt, tamam. Eski lastikleri sevmiyorum, ayakkabıları.
Kimle gidiyordun anne? Su doldurmaya. İyi de anne o suyu siz çamaşıra mı yetiştireceksiniz? Bulaşığa mı? Hangisini?
Vallahi her türlü de yetiştiriyorduk inan eğer.
Eşeklerden sırtından bidon eksik olmuyordu. <laughs> Ondan sonra biz çeşmeden gelmiyorduk.
Hadi yazın getirilir de kışın zor olmaz mı ya?
Elimizi oflayarak. Elimizi bir görsen tabii çok soğuk.
Soğuk tabii. Kışın.
Kimle giderdim? Sevim teyzenle giderdim. Anneannenle giderdik. Yani Selvi yengeyine giderdik. Rahmetli Kezeben vardı. Bir tane bidon alırdık. Sıra kapmaya kaçardık saat 3'lerde.
Niye ki sıra gidecek?
He, sıra erkenden.
Ne kadar erken o kadar iyi.
Ha, evet. Ne kadar erken gidersek 3 saat 3.
Hmm.
3'lerde falan.
Gece. Kalkıyor.
He. Rahmetli Kezebem çağırırdı.
Allah. Kalk diye.
Pencereden kalk hadi kızım. Gidelim birer bidon alıyorduk elimize. Biz orada bekliyorduk sırayı.
Eşekten korkmaz mıydın?
Korkardım. Istırdı beni. Çok da korkardım. Ayyar bir eşeğimiz vardı. Beni kolumu ıstırdı, attı gitti beni.
Niye o zaman onu siz eve koyuyorsunuz öyle?
Sonra değiştirdik.
Uyuvarda.
Eben değiştirdi gayrı sonra. Tüh, işte üçlerde düşün sıra almaya giderdik. Arkamdan da saat işte ben mala maşa da bakardı. Eşeklere yüklerlerdi. Selvi yenge yine anneanne. Gelirlerdi.
Şey-
Biz sırayı kaptık tamam. Bunlar da eşeklerine boşaltır boşaltır gelirlerdi bidonları.
Hmm, anladım.
Yani düşün şu leğenler.
Ne varsa evde yani.
Aklına ne geliyorsa evde ha doldururduk.
Kapkacak.
Böyle kaymak gibi.
Niye ki su bitmesin.
Evet, ne ki su bitmesin. Biterse sıra yok bir daha. Nasıl sıra alacaksın?
Öbür gün yine bitecek. Sonra yine bitecek o.
Yine gidecek. Aynı 3'te falan.
Yazın güzel olur da kışın üşür adam.
Kışın çok işte, kışın gidiyorduk biz. Kezebemine.
Ayağında da o ne o ayakkabı filan.
Ha o kara lastik işte. Hiç sevmiyordum.
Enteresan anne.
Ya. O zamanlar lezzet yönden iyiydi ama perişanlık yönden çoğdu.
Çoktu değil mi?
Hı hı. Ya biz de bir sürüydük. Ne çamaşıra su yetiyordu. Ne bir şeye, inekler var.
Diyorum ya ben onu.
Kalabalığıydık yani sonuçta. Hüsnü yengemgil. Tayır, Nuri. Biz. Çek çek bitmiyordu yani. Hele anneannenin çamaşır yıkadığı günler Hüsnü yenge yine.
Kazan kuruyor muydunuz anne çamaşır?
Tabi dışarıya bir kazan kurardık. Sacağa yatardık.
Akşama kadar o çamaşır sürer zaten.
He, akşam malına kadar sürüyordu.
Yani öyle olur.
Ama zaten aile kalabalık bir kere. Nasıl sürmesin? Aile kalabalık. Bitmiyordu yani.
Allah'tan ki sonradan evlere bir çeşme geldi, su geldi de rahatladılar. Neredeyse yine perişanlık diz boyu olurdu.
Şimdi biz bir arkadaşlar videoyu kapatalım. Tekrar yine görüşürüz. Biraz saralım. Yine açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, tekrar sizinleyiz. Sarmayı bitirdik. Biz sardık. Bize yeterli bu kadarı. Veda edelim diye açtım kamerayı tekrar. Annem bir veda etsin.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videoda.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.